Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere bu efsane diziyi göstereceğim arkadaşlar. Eskilerden göstermiştim. Çok beğendiniz. Tekrar istediniz arkadaşlar. Ve tekrar karşınızda bu efsane diziliş arkadaşlar. Sağ kanat, sol kanat, göbek, göbek arkadaşlar. Bunu defansif orta saha yaptım ben. Göbeği çekmedim. Sonra sağ açık, santrafor, sol açık arkadaşlar. Çok güzel bir diziliş. Çok iyi bir diziliş arkadaşlar. Hem kanatlarla gelirsiniz, orta kafa gol yaparsınız. Hem tiki taka hem de top çevirme oyun için çok güzel bir diziliş arkadaşlar. İdeal bir diziliş. Göbekleri de dos yaparsanız daha iyi olur. Ben bunu yapmadım çünkü düşüyor arkadaşlar. Ee, bu atağa yardım eder büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar bu videoda bu dizilişin nasıl seçileceğini göstereceğim. Göstermeden önce arkadaşlar sizden bir isteğim var. O istek de arkadaşlar şu. Şimdi arkadaşlar yedi yüz yirmi abone olduk. Hepinize teşekkür ederim. Candan teşekkürlerimi sunarım arkadaşlar. Şimdi diyelim bu videoyu iki yüz elli kişi izledi. Zaten net elli kişisi bizim abonemizdir arkadaşlar. O bizim abone olan kısma sesleniyorum arkadaşlar. Şimdi o iki yüz elli kişisinin ellisi arkadaşlar bir like atsa, bir yorum yapsa arkadaşlar. Bir de arkadaşlar abone olmayanlar abone olsa bu video uçar gider arkadaşlar. Sadece yorum yapsa ve like atsa arkadaşlar elli yorum elli like video patlar. Do arkadaşlar dört bin, bin, iki bin, üç bin, dört bin izlenir arkadaşlar. Onda zaten rahat bir yirmi abone geliyor arkadaşlar. yirmi otuz abone geliyor. O yüzden sizden tek istediğim o iki yüz elli kişinin içindeki elli kişi bir yorum yapsın, bir de like atsın arkadaşlar. Bir de yüzde doksan dokuz abone olmayan kullanıcı var arkadaşlar. O yüzde doksan dokuzda abone olursa beni mutlu eder arkadaşlar. Şimdi bu dizilişi nasıl seçileceğini gösterelim. Göstermeden önce şunu da dosya çekmenizi tavsiye ederim. Bu diziliş arkadaşlar sol kanat, sağ kanat, İleride de sağ açık, sol açık, bir de santrafor var arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz aşağı indiğimizde üç dört üç dizilişi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bunu defansif orta sahaya çekerseniz daha iyi olur. üç bir üç üç dizilişi arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, benimle kalın arkadaşlar. Dediğim gibi iki yüz elli kişisinin iki yüz elli kişi izleyenin ellisi bir düşünsün arkadaşlar. Bir de yüzde doksan dokuz abone olmayan kullanıcı var. Onlar da bir abone olsa sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.